AK Parti Rize'de 167 bin oyu görmüş bir siyasi partidir. Bu 2023'te 124'e inince 2024 yerel seçimlerde 94'e düşünce demek ki bir oy kaybına sebebiyet veriyor. Bunu hangi yönü olursa olsun Rize'de AK Parti'nin halkla, milletle kaynaşması, helalleşmesi için Kuvayi Milli'yi daha böyle damardan bir ifade kullanarak Rize'yi veya Rize'den başlayan Kuvayi Milliye sloganıyla buradan Trabzon, Giresun, Ordu ve yayılsın Türkiye'nin her yerinde her AK Partili teşkilatları olan vatandaşı kucaklasın, sineği millete donsun, 2001'e fabrika ayarlarına donsun amacının çok damardan giren bir kelimeydi.
Bu WhatsApp grubu oluşturdunuz. Burada neyi amaçlıyorsunuz grupla?
Tebrik ediyorum. Bir kere WhatsApp grubunun telefon numarası 0538 442 00 50 53. Neyi hesaplıyoruz? Bütün ben sokakta siyaset yaptığım hem yerel yönetimler seçimlerinde yardım amaçlı çıktığım ilçelerde hem de kendi milletvekili adaylığım döneminde halka indiğimde hep bana şunu söylediler yani. İşte il başkanlarına, ilçe başkanlarına, milletvekillerine vesaire vesaire buna ulaşamıyoruz. Bu ulaşamamayı zirve yaptı. Ben de bunu kaldırma adına, vatandaştan tekrar aramızdaki bu soğukluğu eritme adına dedim ki İkizdere'den Fındıklı'ya kadar herkes bir mesaj yazıp 2 saniyede il başkanına ulaşabilecek fırsatı vermeyi hedefledim. Bütün amacımız şu anda 5000 üzerine geçti gelen mesaj sayısı ve çok da düzgün iyi gidiyoruz.
Halk günleri de şey yaptınız, halk günü de.
Evet. İşte halktan AK Parti'nin barışmasını bir başka çalışması da Halk Günü. 755 kişiden görüştüm geçen Perşembe günü. Saat 10'da başladım. 11'de bitti. Gece 11'de bitti. Bu şu anlama geliyor. AK Parti'nin artık 2001'deki halka dönüş siyaseti tekrar cereyan etmiştir.
Peki bu tüm ilçelere de yansıyacak mı bu durum?
Tabii, tabii. Şimdi ben ilk daha koltuğa oturmadan il başkanı ile halk arasında olmuş olan otomatik kapıyı kaldırdım. Güvenlik polisi Aşağıya indirdik. Park binanın girişine hepten çekiyoruz. VIP arabası olan arabayı kaldırdık. Alınan Tiguan diye alınan arabanın makam arabası ettim ve onunla oturuyorum. 20 metreden kişi beni görsün. Ona el sallayayım. Ben tamamen 2001'de nasıl başlamış isek, 2006-2009 yılları arasında nasıl il başkanlığı yapmış isem aynı o ruhla beraber başladık ve vatandaşlar çok memnun. Dilek Hanım.
Rizeli ile yeniden barışıyorsunuz yani, öyle diyelim. Yani küskünler çok vardı yani.
Ya evet, şöyle yani parti halktan helallik istetiyor.
Kopmuştu yani bayağı halktan,
Evet, evet.